Biz İstanbul Sözleşmesi'ne karşıysak bunun İslam'a muhalif, eşcinselliği, efendim cinsel temayüllere verdiği özgürlük, bunun da gençlerin Allah muhafaza eşcinsel olmasına sebep gibi açık meseleler var. Yani adı konmamış, işte bir maddeye bağlanmamış, böyle ortada duruyor. Gelenin geldiği gibi uygulayacağı bir şey. Bunlardan dolayı itiraz ediyorsa kadına şiddete karşı sen git efendim karısını öldürene veya bir kadını öldüreni git idam et. Ben zaten Kur'an diyor idam et. Sen Allah'ın buyurduğu kısası idamı yapmıyorsun. Gelmişsin burada pansuman tedavileriyle 10 senedir sözleşme çıkartmışsın. 10 senedir de cinayetler patlama yapmış. Çünkü sadra şifa vermiyor. Hiçbir şeyi engellemiyor. Engelleyici ceza yok ki. Kadını öldürse giriyor, yaksa, bilmem efendim paramparça etse konteynere koysa bir af çıkıyor, hapisten çıkıyor. Müebbeti bile çıkıyor ya. Nerede kaldı senin gayri müebbeti ya? Böyle ceza mı olur yani? Sen Allah'ın kanunlarına, kurallarına uyma. Sonra suçu kabahati İstanbul Sözleşmesi'nin aleyhine konuşanlara at ki efendim bunlar gericiymiş de yobazmışık da biz bilmem ne. Kadına şiddete biz onlardan fazla karşıyız. Ben idam cezası istiyorum bunlara. Kısas istiyorum. Yani öldürdüyse, öldürmediyse ne eziyet yaptıysa aynı misliyle eziyet bir mukabele yapılmasını istiyor Kur'an. Onu söylüyor. Vel curuha kısas. Uzuvlarında da kısas var diyor. Bir uzuv telef ettiyse, gözüne bir şey yaptıysa, kulağına bir şey yaptıysa, kezzap döktüyse, bunlar hepsini İslamiyet'in cezaları çok caydırıcı yani Kur'an'ın. Burada lezbiyenliğe, eşcinselliğe, bilmem ne, dünya kadar içeride işte efendim önü açık, ucu başı belli olmayan, yarın bir gün çok suistimale müsait ki şimdiden LGBT'ciler, bilmem neciler bunları çok iyi kullanıyor. Kullandıkları da ortada yani. Erkek erkeğe evliliklere, kadın kadına evliliklere yol açabilecek bir duruma doğru. Bu şu anda sen bunu kimse kabul etmez zannediyorsun ama bu 5-10 senede memlekette neler değiştiğini biliyor musun? 5-10 sene içinde neler değiştiğini biliyor musun? Şu cep telefonundan öncesiyle sonrası, şu internetlerin, Instagram'ların başlamasının öncesiyle sonrası 5-10 senelik sürecin gerisiyle ilerisinde neler değiştiğini biliyor musun? Dolayısıyla biz burada Müslümana eziyet, eşine eziyet, kadına eziyet, kadının erkeğe eziyeti bu eziyet, hayvana eziyet, köpeğe eziyet, fareye bile eziyet edemezsin ya. Sen şimdi fareyi kalkıp efendim ateşe atabilir misin? Ateşe atabilir misin fareyi yani? İslam'da buna müsaade var mı? Fare yani. Zarar verici bir hayvan. Ama ateşe atamazsın. Dolayısıyla Burada tabii özellikle Müslümana eziyet belli. Ama İslam'da bunun hududu ta hayvana kadar, efendim, ağaca kadar, bitkiye kadar, her şeye efendim. Ağacı kesen Allah kafasını keser buyuruyor. Şimdi bu kadar böyle bir dinimiz var. Bunun hangi cezası caydırıcı olmaz? Ama sen bunu uygulamayıp da gavurların sana önerdiği cinsel temayüllere yol verin, gitsin herkes istediğine evlensin. Yani böyle bir maddenin bulunduğu bir yerde efendim nasıl buna imza atılır? İmza atan nasıl ben bu önüme bir daha gelse imza atarım der ya. Ama kadına işkence, kadına eziyet derken Müslümana eziyet. Müslümana eziyet. O kadın Müslümansa da Müslüman değilse de fark etmez. İnsana eziyet zaten haram. Ama burada son nefeste imansız gitmeyi söylüyor. Haramlık ayrı. Haramlık ne dedim sana? Hayvana eziyet de haram. Haramlık, günahlık, kebair günah. Bunu konuşmuyoruz. Ama son nefeste imanını söküp alacak dört büyük günahtan birisi de Müslümana eziyet. Ama işçisine, ama aşçısına, ama eşine, ama komşusuna, ama oğluna vesaire. Aman kul hakkı, kul hakkı, kul hakkı. Bir Müslümana eziyet eden son nefeste bak nice hacılar, hocalar belki de takva sahibi hakikaten de haramdan sakınıyor ama komşusuna eziyetten veya talebesine eziyetten veya kendi hocasına eziyetten veya herhangi bir Müslümana eziyetten imansız ölmüştür. İmansız ölmüştür. Bu çok tehlikeli bir şey.